Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kez daha Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'a şu an gördüğünüz gibi yan hesaptayım arkadaşlar. Ee, yumruktayım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hesapta altı bin dokuz yüz yetmiş kupa yaptım hesabı. Ee, ar-, e, otuz kupa sonra yedi bin megasını açacağız arkadaşlar. İnşallah bu megadan bir şeyler çıkar. Bir şeyler çıkar derken bir şey çıkar. Zaten altı yazarsa karakter çıktı demektir. Çünkü biliyorsunuz ki bütün aksesuarları çıkardık. Ee, bir tek Jessie'yi yedi seviye yapabiliyorum ama onu da bilerek yapmıyorum. Şu tiki de beş seviye. O altı da oluyormuş ya, gitsin. Ee, Jessie yapmıyorum çünkü aksesuar çıkar diye korkuyorum. Karakter çıkarmak istiyorum. Karakter çıkardıktan sonra karakterleri yükseltmeye başlayacağım arkadaşlar. Ee, şu an gördüğünüz gibi de Crow beş seviye yaptım. Ee, ve tabi on rütbe yaptım. Videodan önce oynadım birkaç kere. Ve arkadaşlar yedi bin megasına otuz kupa kaldı. otuz kupada şimdi hesaplaşmaya gireceğim. Bakalım, e, hesaplaşmada hemen kazanırsam e, direkt mega kutuyu açmak istiyorum yani çünkü videonun çok um-, uzamasını istemiyorum. Bu arada arkadaşlar bugün yeni, e, yenilikler geldi. Yani güncelleme değil de Brawl Pass ikinci sezon ve Surge geldi arkadaşlar. Surge, Surge diye okunuyor sanırım, bilmiyorum. Surge, ben Surge diyorum yani öyle okundun. Öldürme, öldürme, öldürdü. Salak mayın atmasaydı öldürürdü beni. Bir dakika şurada cam basayım. Hadi gel. Gel. Aha öldürdü. Ben öldürdüm. Dediğim gibi arkadaşlar Surge geldi. Ee, bir de direkt Brawl Pass'ta arkadaşlar hiç değişiklik olmadı. Ödülleri a-, aynı. Sadece Gale gitti. Onun yerine Surge'u veriyor ve bir de şey var. Brock'un kostümü geldi. Power Ranger neydi Ranger'dır ya? Super Ranger Brock arkadaşlar. Bir tane Power Ranger filminden şey, ee, özen, özenle alınmış. Yani kesin öyledir. Çünkü o tamam, şunu da kestikten sonra birincimizi aldık güzel bir şekilde. Yani o filmden alınmıştır arkadaşlar. Çizgi filmi falan vardı. Crow'a on bir rütbe yaptık. Şöyle göstermek istiyorum size arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ilk kademede Brawl Pass'ta ilk kademede direkt Super Ranger Brock veriyor. Ee, sonra zaten otuzuncu kademede bir dakika otuzuncu kademede Sur-, Surge veriyor ve altmış, yetmiş kademeymiş lan. yetmiş, önceden altmış kademeydi. yetmişinci kademede de Mega Şövalye Surge veriyor. Ee, bakayım. İlk sezonda altmış kademe vardı arkadaşlar. Tamam, e, çok uzatmadan yine oyuna girelim. Kaldı yirmi kupa. İki kere birinciliğimizi alsak tamamlarız.
Bu arada arkadaşlar e, Beyaz Crow gelmişti dükkana, altmış dokuz taşa düşmüştü. Ben yeni şeyde e, Brawl Pass'ta on taşı aldıktan sonra altmış bir taş oldu. Ama tabii hiçbir türlü alamadım. Çünkü hem gitmişti, öldürdü beni. Ya abi şerefsiz ya. Etrafına dönemedim. Ne diyeceğimi de unuttum adam yüzünden. Ha, Beyaz Crow'dan bahsediyordum. Hiçbir türlü alamadım arkadaşlar. elli bir, elli bir taş vardı hesapta. Yani bu hesaba bir de Beyaz Crow alsak çok iyi olurdu. Sizin için çok iyi olurdu gerçekten. O on taşı aldıktan sonra bu yeni sezondaki Brawl Pass'taki Pass'takinde ee, oldu altmış bir taş ama gene de hem Crow yoktu arkadaşlar dükkanda ama gitmesine daha iki gün vardı. Neden hemen gitti bilmiyorum. Daha dün gelmişti. Bir gün on dokuz saat falan vardı. Abi şu boğalar da hep beni buluyor ya. Ölmedi ya. Bir tane daha vursaydım öldürdü. Vurdum. Tamam. Bir dakika abi, vurmayın vurmayın vurmayın. Dynamike az daha kesiyordu beni. Şurada bir cam basalım da sonra dalacağım oraya. Dynamike alırım. E zaten hepsi öldü lan. Bir tek ben de Dynamike aldık ve atladım şuraya. Tamam, ben bunu aldım. Evet, bir kere daha birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Kaldı on kupa. Bir kere daha birincili, birincilik alırsak arkadaşlar yedi bin olduk demektir. Ee, evet altı bin dokuz yüz doksan kupa. İnşallah bunda da direkt birinciliğimizi alırız arkadaşlar. Abi bu sefer beşinci oldum. Bibi zehrimi ölecekti. Yanına gittim yükünü almak için, adam ta tam ölmeden bana bir tane vurdu, öldüm yani. İşte böyle bir şanssızım. dokuz kupa gerekli şimdi. İkinci de olmamalıyım. Birinci ol olmam gerek. Her türlü birincilikte direkt yedi bin oluruz. Bir dakika şu Frank git şuradan abi, bir yük alayım ya. Şimdi gel. Kaçtı. Ben şu yükü alıp direkt ortaya da alacağım. Evet abi geldim ortaya. Şimdi burada kimler varmış bakalım. Bir sekiz bit var. Bunu iki tane sekiz bit var. Şunları alsak güzel olur. Çünkü bunlar dert yaratabilir bize. <clears throat> Adam fena vuruyor yalnız ya. Hadi abi artık canı gitmiyor resmen. Şuna bak.
Ha, vurdum bir tane daha. Şöyle üstüne atlayacağım direkt ve aldım. Hay hay. Ya Allah, sen ne, ne ara çıktın abi ya. Allah Allah kahretsin, sen ne ara çıktın abi ya. Üf, adam çıktığı gibi bana vurdu ya. Hiç görmedim adamı. Üf. Kaldı iki kupa. Adam gitti, tamam. Şimdi şu emzi kesip bir ortaya da alacağım, gireceğim de. Zeri bulutlara geliyor. Şuraya Nani geldi sanırım. Evet, orada saklanıyordur. Ben onu kesemem çünkü benden uzakta. Ya bak gene sekiz bin. Ya ya oğlum tuş. Ya oğlum tuş bozuldu ya. Adamın üstüne gittim yanlışlıkla. Duvarın arkasına geçecektim. Neyse, dördüncü olduk arkadaşlar ama yedi bin kupayı olduk. Yani geçtik de sayılır. yedi bin kupa olduk arkadaşlar. Şimdi megamızı açacağız. Umarım bir şey çıkar ve gerçekten çok iyi. E, mesela şu Surge ya da Gale çıksa abi çok iyi olur. Tıkladık megamıza. Tıkladım. Tahmin ettiğim gibi beş yazdı. Buradan bir dakika şimdi video duraklatıp Supercell'e küfür edecektim de boş verin abi ya. Üf. Şimdi bu bize efsane verdi ya, bu hesaba beş yıl bir şey çıkmaz. Evet, çıkmadı. Böyle kartlar verdi. Crow'u da vermesi iyi oldu yalnız. Crow'a biraz daha fazla güç bana verseydi iyi olacaktı da. Crow altıya yaklaştı yalnız. Şimdi bakalım kaç dakika olmuş. sekiz dakika. Video bu sefer kısa olmasın. Ee, bir iki el daha atıp videoyu bitiririz abi. Neyle girelim? Neyle girsek, neyle girsek? Evet abi, Colt'la girdim oyuna. Bakalım Colt'la nasıl oynayacağız. Adamlarda da Crow var. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oho, Crow'la Sandy var, bir de Crow on seviye abi. Crow kesin atlayacak. Tamam, öldürdük direkt. Of. Ama keşke Omega kutudan bir şey çıksaydı ya abi, vallahi çok güzel olurdu ha. Şuraya attım ultime. Oo güzel, Sandy kaldı bir tek sanırım. Hepsi öldü mü lan? Yok, Sandy kaldı gerçekten. Ultimle Crow'u ve e, Rosa'yı aldım zaten, güzel oldu ve gol attık. Kaleyi de açmış oldum. üç tane avantaj yarattı bize bu.
Can bastı. Gidip direkt gol atabilir miyim? Sen de bırakamadık. Tam vuracaktım. Bıraktım, adam beni öldürdü ya. Bizim Rosa attı mı lan, atamadı. Of. Ya abi ölmeseydim var ya. Lan nereye atıyorsun? Vur bir tane de ona. Ya abi adam kalkanını etkinleştirdi ya. Al Tara'yı. Tara yer alsaydı onu gol atardı ya. Tamam, en azından Crow'u kestik. Tara ne olur al onu. Helal lan sana. Şu an bir sıfır öndeyiz ve maç iyi ilerliyor. Adamlar e, zorluyor bizi ama biz yine daha iyi dayanıyoruz gerçekten. Şöyle attım ama Rose önüme geçti, Allah kahretsin. Abi iki saat iki saat adamın kalkanı gitmedi ya. Şurada saklanıp bir ulti atmayın. Of süper. İyi tuttuk tuttuk tuttuk, tamam. Abi biz kazandık. Bilen yüzümüzü atalım. Bu öylesine aksesuarı kullandım. Neyse yendik. Güzel bir maç kazandık arkadaşlar. Yıldız oyuncu Rosa oldu yalnız. Hiç fark etmiyor. Şimdi bir daha bunlarla bir de oynasam mı? on bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, biz videoyu burada bitirelim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.